Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaynar suyla hazırlamış olduğum ve 5 günde yenmeye hazır olan kütür kütür salatalık turşusu tarifimi paylaşıyorum. Arkadaşlar bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve sizleri fazla bekletmeden hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Salatalıkları güzelce yıkadıktan sonra şimdi suyunun bulanmaması için uç kısımlarındaki o çiçeksi kısmı ve sap kısımlarını bıçakla kesip alıyorum. 1 litrelik kavanoz için 8-10 adet küçük boyda salatalık tam geliyor arkadaşlar. Adet sayısı bu şekilde. Ayarlamasını bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra yıkamış ve kurulamış olduğum 1 litrelik kavanozu salatalıkları dikey bir şekilde ve sıkı olacak biçimde dolduruyorum. 3-4 diş sarımsak da ilave ettikten sonra turşumun suyunu yapımına geçiyorum. Arkadaşlar ben tarifimde birer litrelik kavanoz kullandım. Sizler isterseniz yarım litrelik kavanoz da kullanabilirsiniz ya da daha büyük olanlardan kullanabilirsiniz. Ama vermiş olacağım ölçü 1 litrelik kavanoz için daha uygun olacak. 1 yemek kaşığı salamuralık tuz ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 1 tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tatlı kaşığım çok büyük değil. 1 çay bardağı sirke ilave ediyorum. Üzüm sirkesi kullandım arkadaşlar. Elma sirkesi de çok güzel oluyor. Bu arada kullanmış olduğum bardak ölçüm 125 mililitre. Şimdi kaynar suyu ilave ediyorum. Kavanozun üzerinden bir parmak boşluk kalacak biçimde su ilave ediyorum. Arkadaşlar bakın, sıcak su demiyorum, kaynar su ilave edilecek. Fokur fokur kaynayan suyu ilave ediyoruz. Hiç korkmayın, kaynar su turşunuzu kütür kütür yapacak. Yeni bir kapak ile şimdi ağzını sıkıca kapatıyorum. İki geri bir ileri yöntemiyle kapağı sıkıca kapatıyorum. Arkadaşlar burada bir bez kullanmanızı tavsiye ederim, elinizin yanmaması için. Diğer kavanozları da aynı şekilde ayarladıktan sonra kavanozları ters çeviriyorum ve kavanozlar soğuyuncaya kadar yaklaşık 5-6 saat bu şekilde bırakıyorum. Daha sonra kavanozları çeviriyorum ve yaklaşık 5-6 günün ardından turşular yenmeye hazır oluyor. Kavanozu açtıktan sonra mutlaka buzdolabında muhafaza edin arkadaşlar. Dayanıklı olmuyor çünkü normal salatalıktan kurduğumuz için çabuk yumuşayabiliyor. Eğer ki kornişon salatalık kullanırsanız daha uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, 5 günün ardından şimdi kavanozumu açıyorum. Gördüğünüz gibi turşum çok lezzetli görünüyor. Sizler için doku testine geçiyorum. Gördüğünüz gibi kıtır kıtır olmuş. Erime falan yok. Görüntüsüyle, lezzetiyle enfes olmuş. Videomu buraya kadar izlediyseniz küçük bir yorum ve beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.